Merhaba Elif Hanım, nasılsınız?
Merhaba Merve Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Alışveriş sepetiniz çok dolu, neler aldınız?
1 kilo pirinç, 1,5 kilo mercimek, 500 gram yoğurt, 1 litre ayran, 2 kilo domates, 2 kilo soğan, 1 kilo kıyma, bir tepsi baklava ve biraz da kuru yemiş aldım.
Akşama misafir mi var?
Evet, Almanya'dan kardeşim geliyor. Evde ziyafet var.
Gözünüz aydın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Güle güle.